Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Toki'ye iniş yaptım. Çok kalabalık olacağını düşünüyorum derken evet. Bayağı kalabalık. Bu yukarıdakiler aşağı tarafa mı indi? Abi hızlı bir temizlik yaparsak bence çok sağlam kille çıkarız buradan. Bu arkadaşı ben bayıltmamıştım. Onu da alalım. Benim Toki'de hala çok ses var. Aşağı katta bir şeyler yaşanıyor ama dur bekle. Oraya bir müdahale edelim. Kankam herkesi temizledin ya. Herkesi temizledin. Tamamdır. Şöyle. Tamam, bu silahlar beni her türlü idare eder. Ama kitim yok. Öyle bir sıkıntı var. Oo, çok iyi, bir saniye. Şuradan da kiti alalım. Şu anlık benim olduğum kısım temiz ama diğer tokiler dolu. Biri geliyor aşağıdan. Şu arkadaşı bir alalım. Gel buraya. Yalnız bak S12K'yı değdirebilseydi şu an lobideydim. Allah'tan değdiremedi. Şu ileriden sıkan bir bot var galiba. Onu da alacağım. Arkadan bana mı salladı o? Şuradaki botu da alalım. Bir sessizlik var şu an Tokilerde ama onu anlayamadım yani. Okuldan biri çıktı. Niye herkes böyle tek kişiye? Altında. Tamam. Onun bana gelmesinde bir sıkıntı yok. Gelebilir. Beni çatıda bekliyor. Şuradan karşılarım bence. Yani çok güzel. Adam beni o kadar hani net bir şekilde çatıda bekliyor ki. Hani koşarak çıkıyor çatıya kadar. Beklemediği bir şey yaptık. Tamam. Silah sesleri gelmeye başladı. Bu iyi haber. Yine alacağım. Şu çaprazımdaki Toki'de ama göstermiyor bana. Bu arkadaş evet, oraya mermi geçmiyor. Hadi. Çok yedim be. Buradan ben var ya herkesi vurabilirim yani. Şu an öyle bir konumdayım.
Buggy'yi alalım. Şu an mermilerin hepsi araca gidiyor. Bu arkadaşa hala mermi gitmiyor değil mi? Şu kili bir çekeyim ilk önce. O daha önemli. Yani şu an 9 kilimiz var. Ne 9'u, 11 kilimiz var. Orada biri daha var, bir saniye. Bu da bot değil. Kaçma kaçma kaçma. Çok güzel. Onu iyi yakaladık. Bunlar bana mı oynuyor? Evet. Kardeşim seni alacağım. Yalnız bir dakika, biri daha var. Tamam. İki kişi bana oynuyor. Yine güzel bir oyun yapabiliriz bence. Hadi bakalım. Çatıya çıkarlarsa büyük sıkıntı ama bana gelirlerse hiçbir şansları yok. Hadi. Geldin. Hadi. Şöyle bir. Çok güzel. Bunları burada aldık ama başka takım oyuncuları yok. Evet, ses de almıyorum. Hemen bir bakalım lootunuzda ne var. M4'e geçeyim ya artık. Şöyle yapalım. Uzatılmış olsa aslında çok daha iyi olurdu ama. Yani bence şu anlık lootum iyi. Her türlü iyi. İleride ne oluyor? Hemen. Hiç affetmem yani. Hiç affetmem. 15 kilimiz oldu arkadaşlar. Bence Tokyo 15 kill. Çok bile. Bu neden hala var mıdır diyeceğim ama bir saniye. Orada biri daha var. Buggy de geldi. Seni hemen çekip o buggy'ye bir oynamam gerekiyor. Bir yerde durdu ama şu an benim olduğum Toki'de değil. Şurada bir taş var ya. Onun arkası olabilir ya. Şöyle. Bak bot taklidi yapıyor. Yap bakalım. Hiç yemiş gibi yapamayacağım. Şu bombayı tutuyorsun. Ve ölüyorsun kardeşim. Bir tane yedin. Bomba çok arkaya düştü ya. Fazla oyalanmak istemiyorum açıkçası seninle. Direkt oynayacağım.
Açıktan geliyorum. Göster kendini. Aynen öyle. Bu kadar. Yalnız hiç kitim yok. Öyle bir sıkıntı var. Neyse o arkadaşın bir lootuna bakayım. Ondan sonra hemen adam aramaya devam edelim. İyi başladık. Maça iyi başladık. Bir dakika, buggy var. Gençler yeriniz kötü. Çok kötü hem de. Bir dakika, arkadan da sıkıyor. Allah, araç geliyor. Bir saniye, bir saniye. Abi herkes niye bana sallıyor, ben onu anlamadım ki. Gel kardeşim sen. Sen de gel. Bir tane kafa yedin. Arkadaki elemanlar işi çok bozdu. Gerçek anlamda çok bozdu. Tamam. Burada ölmediysem daha da ölmem herhalde. Diğerleri nerede? Gördüm. Araçlar aşağıda durmuş. Hemen geliyorum. Ben niye görmüyorum derken arkadan biri bana sallıyor. Şimdi. Bir tane yedin. 2 yedin. 3'ü yedin. 4, 5 derken tamam. Bu demin benim yanımdan geçenlerin takım arkadaşı büyük ihtimalle. O kısımdan gelmişti araç. Direkt ona bir oynayayım. O KNT'sini alacağım onun. Direkt arka tarafıma oynamam lazım onu öldürdükten sonra. Kill kaçırmayalım. İyi ilerliyoruz şu an. Kill kaçırmaya hiç niyetim yok. Ver bana şu Kar 98'i. Hemen geliyorum yanınıza. Hemen geliyorum. Sıkıntı yok. Bu arkadaş kaçıyor mu? Yani nereye kaçıyorsun ben onu anlamadım. Dön bana bir kapışalım seninle. Yani iki kişi de araçta giden bunun takım arkadaşı var. Ya da ben başka bir oyuncuyu vurdum. Onlar çünkü biraz daha uzakta durmuştu. Orada bir hareketlilik var. Tamam. O araçtakiler bunlar arkadaşlar. Şimdi tut şunu.
Altlı üstü iyi sıkıyorlar. Yani bir tanesini aldık. Hemen rushlıyorum size. Hadi. Aynen aynen, sen sık bana. Yalnız aracın yakıtı yok. Evet. Hiç dikkat etmedim. Tamamen aklımdan çıkmış. Bu çok kötü oldu. Yani bir saat bunlarla kapışacağız. Öyle görünüyor. Ya abi yakıtın bitmesi gerçekten kötü oldu ya. Hadi. Ya bu kırmızılı arkadaş biraz özgüvenle oynuyor gibime geliyor bana ama anlamadım. Ya, takım arkadaşına güveniyor tabii. Yani düşerse kaldıracak onu. Bende öyle bir şey yok. Hani ben <laughs> ölürsem oyun biter. Yani şu an bayağı açıksın yalnız. Bence bu kadar özgüvenli oynamamalısın. İkisi birbirinden ayrıldı yani. Bir baygın verirsem, yani baygını verdim ama o da bana vurdu. Bak bana bakıyor çıkarım diye. Güzel yedin hadi. Yok ya. Geçti. Yani geçirmemem gerekiyordu. Hiçbir şekilde geçirmemem gerekiyordu. Yakıtımın bitmesi onların çok işine yaradı ya. Başka hiçbir açıklaması yok yani. Hadi. Yine bak bu arkadaş kendini göstermeye başladı. Evet. Neden özgüvenle oynadığını anladık. Yani güzel sprey atıyor. Bir tane kitim kaldı ya. Benim tek kişi olduğumu biliyorlar hani. Biraz açıktan oynayabilirler. Çıktı adam. Çok yiyorsun, çok yiyorsun ama hiçbir anlamı yok şu an. At abi. Yalnız takım arkadaşı neden bu kadar açık? Çok yedin. Tamam. Bunların fişini çekiyorum arkadaşlar. Bu kadar açıktan oynamalarının bir cezası olmalıydı. Şimdi sen de göster. Hadi. Tam sırası. İki tane yedin.
Bence buradan gösterecek. Şu an öyle bir hava var. Hadi yapabilirsin. İşte bu kadar. 25 kill oldu. Yalnız bende ne yelek var, ne kit var. Hiçbir şey yok yani. Hemen bir lootlara bakmam gerekiyor. Burada da oyuncu vurmuştum. Onun da lootuna bakabilirim. Burada bir araç durmuş ama pek bir hareketlilik yok gibi şu anlık. Abi şu drop'u bir alayım. Yani hiç yoktan yeleğimi tazelerim. Buggy var. Bir saniye, yalnız bu ekip biraz sıkıntı olabilir. Abi sabit sprey atamıyorum çünkü yeleğim olmadığı için direkt ölürüm. Net bir şekilde direkt ölürüm yani. Bir mermisi bile isabet etse adamın canımın %15 %20'sini alıyor. Ben nasıl şimdi bu adama sabit sıkayım ki? Bekleyeceğim. İlla ki oynayacaklar. Yerim iyi aslında ama bak AVM'si de var. En ufak yanlışta cezayı keserler, öyle söyleyeyim ben. Sürekli hareketli oynayacağım ya eğer oynarlarsa. Buggy geldi. Aynen. Şu an o sise odaklandılar. Hadi bana doğru gel artık. Biraz dedin. Bak sabit duramıyorum işte, o sıkıntı. Baksana. En ufak bir sabit sıktığımda eleman indiriyor. Abi kiti basarsam aldım. Net bir şekilde kiti basarsam aldım. Abi sen nereden çıktın ya? Buggy ile geziyorlar diye iki kişi olduklarına o kadar emindim ki. Yok abi yok. Hiç hani dikkat edemedim ya. 3 kişi olduklarına bakamadım. 4400'lük bir hasar var. Gerçekten iyi bir oyundu arkadaşlar. Yani 44 kişilik hasar vermişiz. Çok iyi bir oyundu. Beni buraya kadar izleyen, videoya like atıp kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.